Merhaba arkadaşlar. İsmim Hakan. Bu benim küçük lepistes tankım. Şöyle bir dişi var. Böyle güzel bir çiftimiz var. Şu anda 3 tane yetişkin, 4 tane de küçük yavrum var. Yavruları şöyle göstereyim. Yavruları ayırmıyorum. Anaçlarla beraber yaşıyorlar. Şu anda bitki az olduğuna bakmayın. Daha yeni diktim bu bitkileri. Rafya vardı. Rafyayı kaldırdım akvaryumdan. Hagen siyah kum kullanıyorum. Işıklandırmamı daha almadım. Bunlar eski ledlerim. Power led alacağım. Biyolojik filtreyi pipo ile sağlıyorum. Mekanik filtreyi iç filtreyle sağlıyorum. Isıtıcım var. Bu böyle. Şimdi bu bizim minik akvaryumumuz. Asıl olay burada. Bu akvaryuma daha hiçbir şey eklemedim. Buraya da karışık ciklet akvaryumu yapacağım. 200 litre. Yanında 50 litrelik canlı doğuran. Burayı da bitkiyle donatacağım. Yemlerim bunlar. Tetra Goldfish, Tetramin. Yavrulara bunu kullanıyorum. Genelde yavruları ayırmıyorum. Bunu da atıyorum beraber. Pul yem bildiğiniz. <clears throat> Ondan sonra canlı yem kullanıyorum. Su pirelerim. Su pirelerini maya yöntemiyle geliştiriyorum. Tabi yeşil suyu da elde ettim biraz. Yani zor da olsa. Burada iki tane, bir büyük bir küçük kültürüm var. Bu daha yeni. Buraya Hobihanem'in tavsiyesi üzerine hava ekledim. Daha hızlı üremeleri için. Yine ben de maya kullanıyorum. Ondan sonra bir de bu var. Buna maya kullanmıyorum. Burada yosun kullanıyorum ben. Dışarıdan bulduğum yosunları gayet güzel seviyorlar. Yiyorlar yani yosunları. Bunları ben sahil kenarından topladım bildiğiniz. Kayaların üzerindeki yosunlar. Suya ayak uydurdular. Hatta fotosentez yapıyorlar.